İsteyecek illa ki. Otomatikman hepsini konuşmuş.
Faruk Akçakaya idaresindeki kırk iki A T N sekiz yüz elli iki plakalı tanker, Adana Pozantı Otoyolu'nun Gülek mevkisinde Mehmet Çakıcı'nın kullandığı altmış üç A D H altı yüz yetmiş dokuz plakalı karpuz yüklü tırla çarpıştı. Tankerdeki akaryakıtın alev alması nedeniyle patlama meydana geldi, yangın tıra da sıçradı. İki aracın sürücüsü kazadan yara almadan kurtuldu. İhbar üzerine kaza yerine Adana ve Mersin'den itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiyenin yangına müdahalesi sırasında otoyolunun Pozantı istikameti trafik ekiplerince ulaşıma kapatıldı. Tanker ve tırdaki yangın ekiplerin yaklaşık beş saatlik müdahalesiyle söndürüldü. Bölgedeki araçların kaldırılmasının ardından trafik akışı normale döndü.